Geldim. Geldim dayıcım, geldim. Geldim geldim. Yarısı nerede? Nerede buradaki kediler? Nerede ki buradaki kedilerin yarısı nerede? Hani gel bakayım. Gelin. Gelin bak bak. Ayağıma dolaşmayın, gelin. Gel. Al bebeğim sen şuradan ye. Al sen buradan ye. Sen buradan ye. Tamam koş. Koş annem. Koş annem hadi. Oy oy. Sesim biraz kötü. Hala düzeltemedim kendime. Gel bakayım. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim sen de buradan ye. Gel. Gel hadi. Uy kaçtı. Gel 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 gel. Gel şu tarçına da verelim gel. Gel. Hadi annem. Hadi. Gel tarçın gel. Gel bakayım. Ha tarçınım. Bunlar da yuvarlak mama yuvarlanıyorlar hemen. Ha, ha, doyur karnını. Karnı doymaz da işte. Nefsi körlensin. <laughs> Geliyorlar karşıdan. Devamı. Gel. Tamam, hepinize var işte. Hepinize var işte. Abi bebeğim sen de buradan ye. Abi bebeğim sen de buradan ye. Evet, evet bebeğim. Dövüşmeden, dövüşmeden. Gel, gel. Pis, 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 pis. Hadi bakalım. Heh, et bekliyorlar. Önce bebeğe. Önce şu bebeğime. Ha bebeğim. Gel, gel, gel. Sizinki burada gel. Gel, gel. Gel, gel. O benim ayağım, o benim ayağım. Ayağımı mı yiyeceksin? Tamam, sana da var, gel. Gel. Bana niye vuruyorsun? Gel. Allah, ekran gitmiş. Heh, ekran geldi mi? Gel. Tamam oğlum. Tamam oğlum, al. Al hadi. Gel. Gel, gel hadi. Gel hadi. Hı. Al. Al kuşum.
Akuşum hadi. Böyle elimizle bölüştürelim. Şurada bir tane tosun var. Çok mağdur. Tosun. Ha sen şuradan ye. Ha, şu oğluma, oğluma vereyim. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel sen dur. Sen mi yiyeceksin? Şu oğlum yemedi. Tarçın. Oğlum sen oraya mı gittin? Şu, şu erkek kediler hep böyle çekingen. Hı. Gel, gel hadi. Gel, gel kuzum gel hadi. Hadi. Şu da yeni gelmiş. Şunu da ona verelim. İğneyi vurundukça daha çok hasta oluyorum arkadaşlar. İyileşmem gerekirken <clears throat> benim için de dua edin. İnşallah. Toparlamam lazım kendimi bir an önce. <clears throat> Gelin. Bir tane bebek daha gelmiş. Gel bakayım, gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Gel, sen niye oraya gittin? Gel bakayım gel. Gel. Hah. O bebek oradan yesin. Biraz hadi şöyle etli. Hah, hadi. Hah. Gel bebeğim gel. Gel annem gel hadi. Hadi. Hadi şuradan sen de. Hah. Hadi tamam. Gidiyorum hadi. Aha geliyor bizim. Dişini çektirdiğimiz vardı ya arkadaşlar. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Ne geziyorsun sen orada? Gel bakayım. Klinikte kaldı ya arkadaşlar. Hatırladınız mı? Maskeli bir kedi vardı. Klinikte. Şurada ağzı yaraydı. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Neredesin sen?
Ha bu şeymiş. O değilmiş, pardon. Bu, bu o mu? Yoksa siyah incinin. Siyah incinin bebeğiymiş bu, pardon. Hı. Hadi doyurun karnınızı güzelce. Ben gidiyorum siyah incinin oraya. Gel annem, sana biraz vereyim, gel. Gel annem, gel gel gel. Gel annem, gel gel gel. Gel hadi. Hadi. Gidiyorum. Öbür durağa. Haydi bakalım. Gel bakayım. Gel bebeğim, gel pisi pisim gel. Gel, gel pisi pisim. Siyah incinin bebekleri. Çamaşır suyu var, fay var, Arap sabunu var, ince tel var. Siyah incim geliyor. Evet. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi, deterjanlar kiloyla. Geldim siyah incim, geldim. Geldim annem. Geldim annem, geldim. Hani bebeklerin nerede? Ha, nerede bebeklerin? Gel, gel siyah incim, gel. Gel bakayım, gel, gel. Gel, gel kuşum. Gel siyah incim, hadi. Hadi. Hani bebeklerini de çağır. Nerede bebeklerin? Ha? Gel, pis, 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 pis. Şu annem de geldi. Ha, bir bebek geldi. Hey, hey bebeğim, hey bebeğim. Tamam, tamam, tamam. Dur, dur, vereyim ben size, dur. Dur, dövüşmeyin, durun. Ee, anne de olsa bir süre sonra istemiyor bebeklerini. Gel, gel bebeğim, gel. Tamam bebeğim, sana da var, sana da var, sana da var. Dur, dur, dur. Döktürdün ama hep. Dur, dur, ağzını keser o, ağzını keser. Dur, dur, ağzını keser, dur. Vereceğim, vereceğim. Dur, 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 dur. Gel. Gel elmas, kara elmas, gel bakayım. Ha, öteki de geldi. Gel, gel bakayım. Gel burada, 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 gel, gel. Gel burada, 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 gel, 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 gel. Burada, burada. Ha, ha nerede? Öteki nerede?
Öteki bilmiyorum ki.
Demin şuraya, şuraya gittiydi. Siyah beyaz olan.
O gelir şimdi.
Siyah beyaz olan. Yedin ya annem. Annem bir daha mı yiyorsun? Al, al hadi, al hadi.
Onun yavruları da büyüdü.
Dur. Gel, gel, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Gel, burada, burada seninki, burada gel. Dur.
Yavrular da büyüdü.
Büyüdü mü?
Yürüyorlar.
Maşallah. Siyah incim.
Kulübenin içindeler.
Hı.
Bahçede uyuyorlar içinde.
<laughs> Uyuyorlar mı? Yaş mama yerler mi versek acaba?
Biz vallahi dün süt verdik içerler diye. Süt içmediler.
Süt zaten sulandı, sulandırmadan vermeyin sütü.
Yok yok, suluydu zaten süt.
Aa, aa geldi öteki de. Heh, bu kim?
Ozum teyzemin kedisi.
He?
Sarı.
Gel. Dur bebeğim. Dur, dur, dur bebeğim, dur, dur. Gel, gel bebeğim, gel, gel. Evet bebeğim, sana da var, sana da var. Gel, gel bakayım, gel. Gel, gel, gel. Sen dur, sen dur, sen buradan, sen buradan. Sen buradan, sen buradan. Siyahıncım.
Kara kedi de hepsinden önce kaçıyor.
Siyahıncım. Gel, gel, gel kuzum. Gel sen buradan gel. Sen buradan gel. Gel hadi. Gel, gel, gel. Gitme, gitme, gel.
O korkuyor biraz.
Gel, nereye gidiyorsun? Gel, gel. O bize alışık değil ya ondan.
Hı hı.
Hı. Heh, bul, bul.
Onun iki tane de kardeşi vardı.
Ha, ne oldu acaba?
Geziyorlar bizim burada.
Geziyorlar mı?
Bizim oraya geliyorlar, yemek falan yiyorlar, gidiyorlar.
Ha, iyi. İyi. Sağ olasın.
Bunlar o herhalde.
Senin gibi güzel bir ablası var. Doyuruyor onları. Gel, gel kuzum. Gel kuzum, gel, gel, gel hadi. Hadi sen şunu ye, hadi. Biz bebeklere bakalım, gel. Siyah incimin yeni bebişleri ha.
Gözleri falan açıldı. Büyüdüler bayağı. Yürümeye geçiyorlar.
Ha.
Yürüyorlar.
Evet, sesleri geliyor. Bicir bicir. Bicir bicir sesleri geliyor. <laughs>
Uyanmışlar.
He, ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Kaç tanesiniz siz? Dört tane misiniz?
Dört tane.
Gel bakayım, gel.
Hadi bakayım. Hadi. Yiyin bakayım hadi. Hadi bakayım. <laughs> Çok tatlısınız. Oy. Heh. Bak koku alıyor bak. Bu yiyecek herhalde. Evet evet. Bak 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 bu yiyecek. Heh, bu yiyor. Gel sen de ye bakayım. Gel sen de ye bakayım. Gel sen de ye. Oy, her tarafınız toz toprak. Heh.
Hı hı.
Heh. Heh, yiyin bakayım. Hadi. Evet evet evet. Gel sen de gel.
Onlara yoksa ben bugün ıslak mama alırım.
Gel bakayım. Gel bakayım hadi. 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 Gel, nereye gidiyorsun? Kuyruklu gel. Bu bir tanesi kurt gibi yemeye başladı. Şu ağzındaki tüy ne? Heh, gel hadi bakayım. Hadi bakayım. Bak kurt gibi yiyorsunuz. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Maşallah. Gel sen. Sen niye yemiyorsun? Gel bakayım. Bak üç, üç tanesi de yiyor bak. Üç tanesi yiyor bak, sen de ye hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi hadi. İyi iyi. Yaş mama yiyorlar artık. İyi güzel. Onlar kurtardı. Haydi bakalım. Haydi. Gidelim. Şunlarımızı alalım. Heh. Tabaklarımızı alalım. Tamam. Sularını ihmal etme ablası. Tamam mı? Haydi görüşürüz. Anam anam. Bebeğe doyduk bugün. Bugün bebeğe doyduk. Her taraf bebek. Hey, bir daha mı istiyorsun? Bir daha mı istiyorsun? Her taraf bebek. Hey Siyahincim, git bebeklerine. Git bebeklerin yaş mama yiyor hadi. Hoş. Yer gök bebek. Yer gök bebek. Bebeğe doyduk. <laughs> Hey yarabbim. Bebek bu kadar mı insanı mutlu eder? Huzur verir. Bazen kendi kendime şaşırıyorum. Şunları da karıştırayım da. İşte o küçük küçük kızlar bakıyorlar arkadaşlar. Siyah İnci'nin bütün bebeklerine baktılar o çocuklar. Ee, benim desteğimle ben mama veriyorum. O küçük ablalarımız da bakıyorlar. Gel bebeğim, kaçma gel. Gel. Gel bakayım, gel Siyahincim hadi. Hadi.
Gel.
Kediler de arabanı biliyor gayrı.
He.
Allah canınızı alsın mi?
Sende akıl vardı, onlarda yok.
Boyunuz devrilsin de yemez olur.
Hay.
Bak benim kötü de geldi görüyor musun?
He. O da. <coughs> Lazım mı bir şey?
Yoksa.